Geldik. Az önceki küfür eden kişilerin ikinci bölümüne.
Lan sus! Anne sus şunlara bak. Üç numara Allah'tan bir araba sürüyorsun ya. Arabanın, arabaya yani hayatında ilk kez mi sürdün lan?
Defend the mark.
Gel iki numara, iki numara gel abi. Ben de geleceğim ya.
Diyecek bir şey yok ya. Nasıl da küfür ediyorlar görüyor musunuz ya? Ben bunu YouTube atacağım. Bak bunların ikisinin de şeyini kapattıracağım.
Lan sus!
Nerede lan o üç numara? üç numara nerede?
Anne!
Demek yukarıda ya.
Beni satma, yorum yol değil.
Orospu çocuğu beni niye patlattın? Ananın amına kodumun çocuğu.
Oğlum bak sikerim ben ana sus lan.
Nasıl da küfür ediyor ya.
Senin ananı avradını sikerim senin iki numara.
Abi.
Orospu çocuğu.
Oğlum bak sus, babanı, babanı sikerim bak sen.
Küçücük çocuk nasıl
İki
Oğlum
konuşuyor ya.
numara.
babam zaten senin, babam zaten senin, babam zaten senin ananı sikmiş ki sen doğurmuşsun.
Kanka ne?
Anan seni doğurmuş.
Oğlum siz burada böyle konuşuyorsunuz ama bunlar YouTube'a gidiyor.
Bak ananı sülaleni sikerim senin bak.
Bunlar YouTube'a gidiyor.
İki numara
Babam senin sülaleni sikmiş ki
Sizi ben rezil
olayı nasıl?
sen, sen olmuşsun.
edeceğim lan, rezil edeceğim.
Orospu çocuğu.
Demek benim takımımda bak küfür ediyorsunuz ha.
İki numara kanka olayı. Ha, tamam buldum.
Oğlum sizi çok kötü edeceğim lan. Hadi edin de biraz daha küfür. Bak neler oluyor. Hayatınız değişecek. Bakayım siz bu oyunu bir daha oynayabilecek misiniz? Oyunun sunucusunu arayacağım ben, videoları göndereceğim ona.
Küfür ederek duruyorlar.
Oh enayi notu enayi. İki numara kanka gidelim mi?
Arabayı bulabilirseniz gidin oğlum. Beni duymuyorsunuz zaten. Kafamı da takmıyorum. Ben şimdi buradan bir vurun uçayım. Bir pusumu atayım. Bir yakayım adamları.
İki numara gel burada araba var abi. Abi burada araba var.
Bir araba var. Konuşmayı daha bilmiyorsunuz lan. Oğlum YouTube'a atacağım, sizi rezil edeceğim oğlum ben. Rezil etmeyeceğim de yani şöyle diyeyim. Arkadaşlar yani siz de şu an izliyorsunuz. İzlediğiniz gibi, gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şey yapamıyorlar. Yani neyin ne olduğunu, neyin farkında olduklarından belli değiller.
İki numara geldim abi geldim abi. Abi koş abi gel hadi abi.
Hiçbir şeyin farkında değiller şu an.
Abi bu arabaya binelim mi abi? Abi bu arabaya binek abi. Ne olur abi. Abi bu arabaya abi.
Şu an hiçbir şeyin farkında değiller.
Hadi gidelim abi.
Benim video çektiğimden hiçbirinin farkı yani şey yok.
Bacı daha hızlıymış lan.
Bakalım daha yani küfürler edecekler. Gördüğünüz gibi işte oğlum böyle. Heh, bu oyunu oyunu, oyunu oynayanlara böyle küfür ediyorlar. Tabii Enes de bunları kayda alıyor. <laughs> Ve şansa çıktı karşıma.
Lan üç numara nerede lan? Abi sen bu arabayı ulus yapabilir misin? Abi sen bu arabayı ulus yapabilir misin? Lamborghini ulus.
Değil Lamborghini. Allah Allah. Adam sanki desin şeyci. Evet ben gidiyorum.
Lan!
Biliyorsunuz arkadaşlar ben burayı çok severim. Bir de alan buraya düştü mü bayılırım yani buraya.
Kanka hadi gel. Şu ne ulus yapar mısın? Olur hadi gel.
Yok mu? Desen, desen desen yap. Desen yap. Kanka desen yap desen. Sen sür sonra bana ver. Sende ulus yok mu ulus? Desen yap ya.
Marked a location.
Gel kanka gel. Kanka fişek attılar, fişek attılar.
Watch out!
Gel fişeğe gidelim mi? Lan şu Ah be abi ne yapacağız? Oğlum takım arkadaşını bitirdik lan. Takım arkadaşını bitirdik.
Evet arkadaşlar. Şu anda bu videoyu ben atmazsam adiyim. Başlık olarak da ne yazsak videoya? Kafamızdan bir şey uydururuz artık. Ve ben bu videonun şeyini Çınar mı? Neden? Ben bu, bu videoyu şu anda, bırak şu andayı, hemen atacağım bunu YouTube'a ben. Videonun başlığını ne koysam ne koysam diye düşünüyorum. Yazarım ki Erangel'a girdim. Başlık olarak yani diyorum. Erangel'a girdim. Çok kısmetsiz, e, kısmetsiz bir takımla karşılaştım. Yazayım.